Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Kudret'le Altınoluk'tayız ve sabah uyandık. Şu anda Şahin Tepesi'ne kahvaltıya gidiyoruz.
Burada bir saç var, ağzına girecek şimdi.
Aa, saç değil o.
Şunu alayım. Bizim bebeğin tüyü.
Bebenin tüyü, kedi tüyü.
Ya.
<laughs> Bebeği zaten çok özlemiştim.
Merhaba herkese.
Kendisi burada.
Kardeşimin ağzına az kalsın tüy giriyordu. Onu kurtarmak için geldim.
Canım abim.
Kahramanım ben.
Canım abim. Hem kedilerin hem insanların kahramanı. Ve şimdi bizi nereye götüreceksin?
Şimdi bugün otel kahvaltısını atlıyoruz. Güzel bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Şahin Tepesi'nde Şelale Restoran diye bir yer var. Onun kahvaltısını ben çok severim. Ama hala güzel mi bilmiyorum. Geçen gün çünkü kahvaltısı güzel diye bir yere getirdim. Berbat bir yerde. İnşallah aynısı olmaz diye umut ediyorum.
Maalesef. Peki şelale var mı?
Şelale yok ya.
Aa, adı şelale ama.
Ah.
Niye böyle küçük bir şey, akan bir şey var.
Fake.
Duş var şöyle. Onu da gösteririz. Duş gibi <laughs> ona şelale demişler.
<laughs> Gidip bakalım bakalım nasılmış bu şelale restoran. Gerçekten çok merak ediyorum.
Kudret.
Efendim abi.
Yemekleri mi düşünüyorsun yine?
Ben biraz açım ama şu an şeyi düşünüyorum. Adamın yapmış olduğu akıllılığı düşünüyorum yani.
Ha, zeka.
Tabii.
Şelale restoran demek ki.
Tabii.
İnsanları çekmek için şelale mi dedi diyorsun.
Tabii. Aynen öyle.
Ama her şeyden önce lezzetli. Yaptığı her şey lezzetli.
O...
Bunu yedikten sonra suratından anlayabilirsiniz.
Tamam, tekrar konuşalım bunu birazdan.
Tamam, senin suratını çekeceğim o zaman.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam, suratını çek.
Şimdi on iki dakikalık bir yolumuz var. Araçla gideceğiz. Dağa çıkacağız. Ondan sonra varmış olacağız inşallah.
Oo, dağa çıkıyoruz. Hadi gidiyoruz, hadi hadi.
Severiz.
Hadi.
Cırcır böceklerinin sesiyle herkese hayırlı sabahlar.
Nereliydi bu? <laughs> Nere, nere?
Bilmiyorum, bana yalan söylüyor. Samsunluyum demişti.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı. Pek inanmıyorum ama.
Ama gerçekten cırcır böcekleri bizi çok güzel karşıladı.
Evet.
Evet, geldiğimizde o kadar mutlu oldular ki cırcır oldular.
Gidelim. Gel.
<laughs>
Abi ya.
Ya ben de espriden anlamıyorum.
Neden?
Bence gayet komikti. Neyse biz şimdi mekana geldik arkadaşlar.
Çok devam etsin.
Artık kahvaltı yapmaya gidiyoruz. O kadar acıktık ki. Onlar da bakın koştura koştura gidiyorlar acıktıkları için. Hadi gidelim, yiyelim.
Tamam, devam.
Günaydın abi.
Günaydın, merhabalar.
Günaydın abi.
Hayırlı bayramlar abi. Teşekkürler.
Kolay gelsin. Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Tamam, buldum. İşte şelale.
Şelale. Bu mu şelale?
Evet. Evet.
Buz gibi falan. Çocuklar on ikiden sonra bir duşa gir çık vallahi sabaha kadar rahat uyursun.
Kudret kesin girer şimdi altına.
Ah, balı balıklama atlayabiliyor muyuz? <laughs>
Şelaleye girebilene kahvaltı ücretsizmiş. O kadar soğuk bir şelale. Bakalım Kudret girecek.
Hemen gidelim. Bu
Evet.
Evet şimdi bize...
Arkadaşlar çok özür diliyorum, lafını kestim. Ee, benim birinci manzaram ve ikinci manzaram.
Ya. Manzaran mıyım ben senin?
Evet, manzaramsın.
Seviyor musun beni?
Seviyorum.
Ne oluyor lan burada?
Ben de seni. Bana iltifat ediyordu.
Bir şey yok abi.
Yok öyle bir şey.
Neden?
Kızı aldığında istediğin gibi iltifat edemezsin.
Edemezsin.
Önce bana edeceksin.
Sen <laughs>
Hemen iltifatlarımı alayım ondan sonra.
Hemen et abime iltifat.
Abi gözlerinin mavisiyle denizin mavisini ayırt edemiyorum gerçekten.
Kardeşim ya.
Oo.
Hangi deniz bu? Ona göre değişir.
Hemen arkandaki.
Tamam, güzel o zaman.
Şu anda bu arada arkamızda Ege Denizi var. Ee, biz Balıkesir'e Altınoluk'a geldik ve Ege Denizi sahil kenarından denize giriyoruz. Şimdi masamıza oturup güzel bir köy kahvaltısı yapacağız.
Abi nereye hazırlayalım? Buraya mı oturuyorsun?
Biz gidiyoruz.
Nasıl manzara?
Mü- mü- muhteşem yani. Gerçekten muazzam bir manzara.
Manzara çok iyi ya.
Ben de bayıldım buraya.
Gerçekten yedi sekiz senedir burada kahvaltı yapan hayalini kuruyorum. Manzarası, şelale, su sesi. Tam çok büyük bir şelale değil ama su sesi çok hoşuma gidiyor. Ya, kahvaltısı da lezzetliydi. İnşallah bugün de lezzetlidir. Hoş hoş güzel. Buradan da denize kaçacağız zaten. Mis
Aynen.
Hemen denize gideceğiz, evet.
gibi. Aynen.
Şimdi buradan hemen denize gideceğiz.
Şuradan atlayacağız işte.
Oranın da Cumhuriyet denize giderken artık. Bakayım. Aşkım atlıyorum.
Sen buradan bakamazsın bile. Nasıl nasıl baktın sen buradan?
Burası yüksek değil ki.
Nasıl yüksek değil ya?
Değil bak orası şey.
Biz asansörle üçüncü kata çıkarken cam asansörün içinde nasıl korktuğunu hatırlamıyor musun?
Sen daha iki video önce çocuk dağlara çıktı diye trip atmadın mı?
Ama ben buradan düşsem bana bir şey olmaz ki.
Evet.
Ama ben buradan düşsem bana bir şey olmaz.
Ben kötü oldum şu an, buradan bakıyorsun.
Ölürsün be.
Nasıl ölürüm abi? Minicik yer orası.
Kötü oldum ben şu an, oraya yaklaşma. Oradan uzaklaşır mısın lütfen?
Tamam kocam, kötü olduysa uzaklaşırım.
Çığlık <laughs>
<laughs> Tamam.
Size de çay koyayım mı?
Evet lütfen.
Alayım canım.
Şöyle çay alabilirim.
Bu arada çayda şöyle bir ayrıntı var. İki tane geldi termos. Birinin içinde çay, birinin içinde su var.
Hı hı.
Yani direkt karıştırılmış değil, kendimiz ayarlayabiliyoruz. O yüzden demli mi açık mı içiyorsunuz?
Oo.
Seni biliyorum da onu bilmiyorum.
Ben açık içeceğim.
Henüz tanıyamadım.
Abi orta seviyede bir şeyler olabilir.
Orta seviye. Karışık adam bak, görüyor musun? Net değil. Ayrı bunlar. Evet, şu çayımız. Arı da geldi. Kanka orta seviye bu mu?
Evet olabilir, güzel bence.
O çok koyu olmadı mı?
Yo bence iyi.
Hoş hava öyle içeyim.
Ben senin elinden zehir bile içerim.
Kardeşim benim be. Bu su muydu? Aynen.
Bu ayrıntı hoşuma gitti ya.
Ben de beğendim, sevdim.
Başka restoranlarda bu olmuyor.
Evet.
Bence herkes böyle yapmalı. Bütün restoran sahiplerine sesleniyorum buradan.
Buradan sesleniyoruz.
Artık çayı ve suyu ayrı verin arkadaş. Biz böyle seviyoruz. Afiyet olsun.
Aferin.
Abi şu peynirleri birer tane alın isterseniz yere akıtsın. Daha ben hemen getireceğim.
Tamam abi.
Ay hellim. Hellim çok severim.
O zaman bir şundan aşağı.
Teşekkür ederim kocacığım.
Diğerine kim kime verelim?
Var burada daha.
Var bir tane. Hepsini herkes alsın tabağı.
Bu da senin o zaman.
Ha. Alayım alayım. Bunu da ben alayım.
Ay şu anda daha gelecek olan şeyler varmış ve sofra inanılmaz güzel görünüyor. Ve en sevdiğim şey hellim peyniri bile varmış burada. O yüzden buraya on artı on puan veriyorum. Müthiş. En sevdiğim.
Hellim birazcık tuzlu.
Tuzlu mu? Zaten tuzlu olur hellim.
Ama birazcık fazla tuzlu.
Hmm. Çok güzel.
Evet, biraz tuzluymuş.
Bayıldım.
Beğendin mi?
Beğendim.
Sofra güzel valla.
Bence de güzel. Sucuğu çok sevdim. Sucuğu aşırı beğendim yani.
Şimdi menemen de gelecekmiş.
Kokusu bile çok iyi. Menemen?
Başka bir şey gelecek mi?
Bittikçe söyleyebiliyor muyuz acaba?
Tabii ki.
Hı, bu güzel. O zaman hellim söyleyelim.
Evet, karnınızı doyurdunuz mu?
Doyurduk.
Evet, çok şükür çok yedim. Güzel yedim ya. Şimdi akşama kadar yemek yemeyeceğim çünkü rejimdeyim.
Çünkü paran yok.
<laughs>
Çünkü her yer çok pahalı.
Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
<laughs> Böyle.
Eğer ki tatile çıkacaksanız, Türkiye'de herhangi bir tatil beldesine gidecekseniz gerçekten hayat çok pahalı arkadaşlar. <laughs> Muhakkak yanınızda bol bol paranız ya da kredi kartınız olsun. Çünkü artık şey olmuş, hani buralar dolar ve euro üzerinden her şeyi hesaplıyor. Ona göre hazırlıklı gelin.
Benim kredi kartım sende miydi?
Evet.
Onu bir versen artık bana.
Niye ki, ne yapacaksın?
Bir de hesap falan öderim bir şeyler.
Ben onu bitirdim. Ödeyemezsin yani. <laughs> Çünkü yer yok.
Hayır, her yerde ödüyor ya. Ben ödedim diye geliyor. Benim bana mesaj geliyor.
O kart senin kartın mıydı?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Yaşasın kocam.
Güzelmiş ya. Evlenmek güzelmiş.
Gerçekten çok güzel. Şimdi linçlenirmişim kocasının kredi kartını bitiriyor diye. Benim kocam. Bitiririm. Kime ne? <laughs> Allah Allah.
Ben de şey diyecek zannediyorum. Hani kartını geri veriyorum falan.
<laughs> Hayır.
Biz yavaştan kalkalım, ben gideyim bir hesabı ödeyeyim.
Öde öde.
Aslan karım be.
Kesenize bereket.
Şimdi de e, denize girmek için bir beach'e geldik arkadaşlar. Buralarda denize girebilmek için beach'e gitmeniz gerekiyor. E, şu anda çok güzel bir beach'teyiz. Buraya da giriş ücreti veriyoruz. Şezlong için bir ücret veriyoruz. Ama şu manzaraya bakar mısınız? Nasıl güzel yapmışlar. Aşırı iyi bir yer ya, bayıldım. Ben de tabii ki salıncak buldum ve sallanıyorum. Çok tatlı değil mi? Aşkım bundan eve de yapalım mı?
Hemen ayarlayalım hemen.
Misafirlere gelen, misafirlere gelenler böyle sandalyede oturup yemek yesin.
Ben şimdi bizim şeyi arıyorum. Mehmet abi hemen ayarlayacak.
Tamam hemen.
Aman.
Aşkım yapmayalım, düşüyorum aşkım.
Aman sakin sakin.
Aşkım.
Gel gel. Gel gel kız. Kız gelsene, düşeceksin gerçekten. Aa, gerçekten düşüyordu arkadaşlar.
Vazgeçtim, yapmayalım. Arama Mehmet abi.
Evet, siparişler var. Siparişleri almaya gidiyoruz. Menal Hanım milkshake içecekmiş. Merhabalar, kolay gelsin. Milkshake var değil mi? Bir de vanilyalı galiba. Tamamdır. Evet, siparişlerimizi verdik. Şimdi hazırlanmasını bekliyoruz. Ya görüyorsunuz, çalıştırıyorlar beni. Abi, abisini çalıştırıyor. Çok çok ayıp ya. Benim burada yatıyor olmam lazım. Onun bana hizmet ediyor olması lazım. Ama beni çalıştırıyorlar hep. Geldiğimizden beri bütün işleri ben yapıyorum. Bu iki çiftin bütün işlerini ben yapıyorum. Bıktım ya. Heh, ben alayım. Teşekkür ederim. Milkshake'lerimiz hazır ve gidiyoruz sahiplerine götürmeye. Elinize sağlık, teşekkür ederiz. Sağ olun. Güzel.
İstifa mı artık?
İstifa bu kadar da.
Aşkım ne yapalım abime? Ne vereyim abime?
O zaman biz şöyle bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Bugün abi ne istiyorsa biz yapalım.
Ne yapalım?
Ki bizi affetsin.
Çok iddialı. Çok iddialı.
Bugün sen ne dersen o olsun. Bugün senin günün.
Anlaştık, tamam. Teşekkür ediyorum.
Hadi
Sağ ol canım.
Şu an oraya bakarak bir şey düşündüm.
bakalım.
Deniz, denizle ilgili bir şeyler düşün.
Ne istiyorsan. Güzel bir denizden sonra şimdi otelimize geldik. Bugün Altınoluk'ta son günümüz.
Evet ya, ben üzülerek gidiyorum. Daha doyamadım. Çok fazla tatil yapmadığımız için genel anlamda tatil olunca da doyamadan dönmüş oluyoruz.
Evet, bugün.
Bugün son son denize girdik. Güzeldi. Artık yavaş yavaş yarın yola çıkacağız.
Hmm.
Ama bugün güzel bir gezmemiz var yine. Bu akşam güzel bir eğleneceğiz inşallah.
Evet, bugün Evet, bugünün gecesini Cunda'da devam edeceğiz. Rakı balık, Ayvalık diyeceğiz ve Ayvalık Cunda'ya gidiyoruz.
Evet.
Ee, oradan da ayrı bir video yaparım diye düşünüyorum.
Yap oraya da bir video yap. Güzel olur.
Çıkar çıkar.
Bence de güzel olur ve bu arada hiç Cunda Adası'na gitmedim. Cunda Adası'nın çok güzel olduğunu söylüyorlar.
Şunu da çok güzel.
Evet, bana da çok söylediler ya.
Aa, o zaman gidip orada güzel bir video çekmemiz lazım. O zaman ben gidip hemen hazırlanayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Allah aşkına lütfen bizi bir buçuk saat bekletme ya.
Ya tamam, hemen hazır.
Neye hazırlanıyorsun ya? Gir. Üstünü değiştir gel.
Ben diyorum ki ilk sen gir. Bana diyor ki hayır sen gir.
Ben o sırada yatıyorum.
Ben ona dedim sen gir.
Yatma abi yatma, hızlı hazırlan birazcık.
Ben çıkıyorum sonra bekliyorum.
Tamam, ben hemen gidiyorum o zaman.
Geçen günde bir buçuk saat makyaj yaptı. Sen çok güzel bir kızsın zaten. Makyaja falan ihtiyacın yok
İhtiyacın yok.
Ay teşekkür ederim, tamam.
yani, tamam?
Tamam.
Hadi gidelim o
Evet evet.
Hadi beş dakika falan sürsün tamam.
zaman, böyle gidelim.
Artık bu iltifattan sonra
<laughs>
<laughs> Ben böyle gideceğim hiç hazırlanmadan.
<laughs> bence çabucak hazırlanacaktır. Hadi inşallah bakalım.
Tamam hadi ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, video yorum atmayı ve likelamayı unutmayın. Tugay'ın ve Kudret'in kanallarına da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone olun, abone.
Abone olun, evet. Bay bay.